Hepinize selam millet. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Wartune Ultra serüvenimize kaldığımız yerden devam ediyoruz abi. Şimdi ilk olarak kaynaklarımı geri alaraktan buradan hızlı bir şekilde bir başlangıcı yapıyorum. Normalde buraya elmas falan da kullanın bazılarını diyorsunuz ama şu anda kolay herhangi bir şekilde elmas kullanmayı çok doğru bulmuyorum. Bir de altın yol etkinliği gelmiş. Altın yol içinde 10 elmas tüketiliyor ama burada bizi ileriye taşıyabilecek bir şey var mı onu bilmiyorum. Ha belki şeydir. Buradaki eşyalar yenilenir, daha sonrasında daha iyi bir şey gelir. Ona diyecek olduğum bir şey yok ama şu anda yani bu şekilde ilerlesem bir tane peri kristali falan <laughs> alacağım yani maksimum. O yüzden şu anda ona elmas harcamayacağım. Refah'tan şuradan hemen bir online ödülümüzü alalım. Büyük ödül belgesi olur hocam. Yenir. Problem değil. Buralarda başka bir şeylerimiz var mı? Yok. Beceride yapmamız gerekenlerden var mı? Soket var. Sembol kazan diyor. Sembol kazanalım kanka. 10 defa çektim. Al bir tane daha çekeyim. Sembol çantasına geldik hocam. Şuradan bir en iyilerine doğru bir bakabilirsek tabii ki bunlar. Sihirli defans gelmiş. Defans ve sihirli defans var. Defans ve HP var. Şu an bizim üzerimizde neler var? Aslında bizim üzerimizdekiler daha iyi. Yani bunları şu anda bu şekilde kullanmaya çok da bir gerek olduğunu düşünmüyorum. Bunları hemen bir parçalayalım. Bunlar bir gitsin. Daha sonrasında abi. Millet ufak bir şekilde araya giriyorum. Playsell bildiğiniz üzere bizim sponsorumuz ve Playsell üzerinde dilediğiniz oyunun app'ini alabiliyorsunuz. Dilerseniz Wartune Ultra, dilerseniz Age of Empires, White of Survival, Metin 2, Valorant, LoL, bildiğiniz bütün hepsi şu anda zaten Playsell üzerinde satılıyor. Siz de kolayca site üzerinden bunları da alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Bunları da birazcık daha yükseltmemiz lazım. Yani bunu bir tık daha geliştirebiliriz. Bunu geliştirmeye uğraşsak mesela sihirli saldırı, efsane HP, HP blok çok fazla kalmaz zaten. Ya bunu geliştirmemiz çok daha mantıklı olur ki sihirli saldırı ilerlesin. Daha sonrasında bilmiyorum, belki onu da parçalayabiliyoruzdur ama ona da bir bakmamız lazım. Buradaki ekleri de hemen alalım. Daha sonrasında abi canlanma töreni derken hocam ne diyorsun? Neyse dur girelim bari hemen gelmişken buraya da. Daha sonrasında zaten birçok şeyi yerine koymuş ilerletmiş olacağız. Bunu hemen 2 dakika AFK şekline çekiyorum abi. Problem olmaz diye düşünüyorum çünkü burada. Hemen bakalım abi. Millet bu arada şunu söylemek istiyorum. Reximblain kodu ile birlikte, yani YouTube kanalımın ismiyle birlikte indirim kuponu olarak kullanabiliyorsunuz. 5 adet Wartune Ultra ürününde geçerli bu. Dilediğiniz gibi abi girip siparişlerinizi hazırlayıp alabilirsiniz. Haberiniz olsun. %5'lik bir indirim var. Dediğim gibi 5 defa kullanabiliyorsunuz. Yani 5 ayrı Wartune Ultra elmasları için bunu kullanabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Sağ olsunlar, sadece tek kullanımlık değil 5 tane farklı ürün almak için de bu kodu kullanabiliyorsunuz dediğim gibi. Dilerseniz abi siz de girip hemen Playsell üzerinden Wartune Ultra için elmaslarınızı alabilirsiniz. Şimdi bizim burada bugün yapmamız gereken olay, ya şöyle bir muhabbet de var. Bunu birçok kişi de söylemiş hani kanka daha bu karakterden çok fazla bir şey olmaz gibisinden ama abi zaten amacım şu anda bu karakteri komple yaldır yaldır kasıp da çok iyi bir yere getirmek değil.
Karakteri zaten görmüş olduğunuz üzere çok fazla bir elmas da harcamıyorum. Çok fazla bir şey de harcamıyorum. Hem bir nevi zevk uğruna hem de bir nevi hem videomu çekeyim hem eğleneyim uğruna şu anda bunu devam ettiriyorum. Çünkü hani birazcık daha zevk almak için şu anda oynuyorum açıkçası, yalan değil. Beni bilenler bilir. Normalde Reborn'da oynadığımızda gayet güzel çarlarda yapmıştık. Güzel tatlı işlerde ilerlemiştik. Ama şu anda çok fazla bir şey kasmak istemiyorum ki ayrıyetten Wartune Ultra için her şey çok daha farklı bir şekilde değişiyor. Yani Reborn'da yine belirli bir işte sıralamamıza kasıyorduk, bir şeyler yapıyorduk. Ya bir sürü şey deneme amacımız oluyordu ama Wartune Ultra'da şu anda çok fazla o işe girmiyorum ki fark ettiyseniz yani öncesinde biz Reborn'da birlik kuruyorduk, birlikte bir şeyler yapıyorduk, ilerletiyorduk, amfilerimizi atıyorduk, oydu buydu şuydu falan derken birçok şey deniyorduk, yapıyorduk. Yani Wartune serisinde bunlara çok fazla girişmedim. Girişmemin sebebim de şu. Hani olur işte bazen ben mesela çok fazla işim oluyor, bilgisayar başında olamıyorum ya da işte oyunu açıp bakamıyorum. Yani bunlardan dolayı abi çok da fazla bu toplara da girmek istemedim. O yüzden direkt bir tane birliğe girdim ve o şekilde devam ediyorum. Ama daha öncesinde mesela siz söyleyin ismini işte oynadığımız zaman biz Reborn'da orada hep beraber bir şekilde ilerliyorduk ve gerçekten çok tatlı, zevkli ilerliyordu oyun. Ama burada çok fazla o toplara girişmedim zaten sizin de bildiğiniz üzere. Şimdi gelelim abi buradaki meseleye. Hemen şuradan bir gelelim. Uf, şuradan bir ünvan ya. Şu ünvan ya. <laughs> Şuradan bir bakalım. Mücevherlerimiz falan bir kenarda kalsın. Aslında bunlara da bir şeyler basılabilir mi? Bence basılabilir. Neden basılmasın ama. Öncelikle gelelim şurayı birazcık daha ilerletmeye çalışalım. Daha sonrasında burayı zaten yükseltemiyoruz şu anda. Onun haricinde abi bizim şeylerden var mı şu anda? Yok. Üzerimizde yok. Okey. Yani birazcık daha aslında madalyamız olmuş olsa orayı daha da iyi ilerletebileceğiz. Sağlık olsun, problem yok. Hemen bunu aldık. İmparatorluk. Bak bu iyiydi. İyiydi kral. Bak bu önemli. Bu önemli. Şimdi 6 level bir tane defans taşımız var. Onu hemen bir işleyelim abi. Şimdi bakayım burada 3 level varmış. Bunu bir sökelim. Yerine 6 level olanı hemen buraya şimdilik işleyelim. Daha sonrasında ben tabii ki bunları birazcık daha düzelteceğim. Ama dediğim gibi abi şu anda karaktere birazcık daha level kasmaya çalışıyoruz. Karakter birazcık daha ilerlesin. Sonra taşlarıydı, oydu buydu zaten bunlara da bakacağız. Burayı çok fazla yenilememi tavsiye etmemişsiniz. Çünkü daha sonrasında 7 levellik taşların çıkmadığını söylemişsiniz. 7 levellik taş çıkmıyordur. Doğrudur ama 6 levellik taşlar falan çıkması bile bence güzel. O yüzden çok fazla elmas harcamadan birkaç defa sadece deneyeceğim. Onun haricinde de daha fazla denemeyeceğim. 4 defa denedim ve çıkmadı. Sağlık olsun. Buradan abi alabileceğimiz mesela 15 diyorsun. Kral 15 neymiş ya? 15 çokmuş.
Buradan ne alabiliriz biliyor musunuz? Yani belki şundan bir tane alabiliriz. Fashion için alabiliriz. Ki onu ilerletmek için olabilir ki bakalım hatta bizim buradaki moda birleştirme, onu atsak da tam olmayacak gibi. Şunu hemen bir değerlendirelim. Bir tane değerlendi, 6 geldi. Şunu bir değerlendirelim. 12 beden geldi. Eyvallah, Allah bereket versin hocam. Problem yok. Artık bir şeylere de girip eklere de girip onları da ilerletmemiz lazım. Ekleri çok kenara attık gibi duruyor şu anda ama eklerimizi de ufak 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 halletmemiz gerekiyor. Eşyalardan hemen şöyle bir savaş hazinelerini halledelim. Mücevherlerde birleştirmelerimiz var. Onları da hemen birleştirelim. Çünkü bunlarla daha bir ileride daha güzel taşlar falan yapmamız lazım. Bunlar da şimdilik bir kenarda dursun. Hala kolyeye artı basmış değilim bu arada. Yani kolyeye sadece şöyle birazcık deneyeceğim. Tamam kral ya. Şans taşı olmadan buna çok fazla girişmememiz gerekiyor tekrardan. Bunu hatırlamış olalım. Onun haricinde abi hemen buradan öncelikle bir çiftliğime gidiyorum. Çiftliğimden hocam şu altınlarımı ver bana serisinden. Bir tane bir madalya ekelim abi biz buraya. Onun haricinde yine şöyle alalım abi altınlarımızı. Serisinden altınları ekelim. Hop hocam senin tarlana neler olmuş ya. Başkan buraları birazcık toplaman lazım ya. Hemen şunları da şöyle bir geliştirelim ki çiftlik seviyemizde yükselsin. Kendine getirelim arkadaşların çiftliklerini. Onun haricinde burada başka bir şey var mı? Yokmuş. Okey. Bunu kapattık. Şimdi gelelim abi asıl noktalara. Milletin astrolojisine baktım köpek gibi. Bizim şeye baktım inanılmaz kötü. O yüzden birazcık kaderimizi ilerletmemiz gerektiğini düşünüyorum. O yüzden abi bir tık hızlı astroloji yapacağım. Bunu tekrar göstermesine gerek yok. Şöyle bir şekilde satsın götürsün. Bir tık daha bize burada zaten sarılardan da lazım olduğu için çok fazla girişmiyorum. Ama direkt level odaklı gitmiş olsaydık abi burada yapacağım belliydi yani. Hepsini birleştirecektim. Ama şu anda o topa çok fazla girişmek istemiyorum. Bir de bizim neyimiz eksik ona da bir bakmamız lazım. Yani o kadar da biz ekstra ne koyabiliriz? İşte blok mu koyacağız ya da işte sallıyorum başka bir şey mi koyacağız? Hemen girelim abi ona bir bakalım. Şimdi bak bizde blok varmış. Bunun bir kere sarı olması lazım. Bu da sarı, güzel. Aslında buraya bir pasif daha koyabiliriz. Sihirli defansımız var, defansımız var, bloğumuz var. Aslında evet, yani çok daha mantıklı olur. Bunu kullanmak çok mantıksız kalacaktır. Ayrıyetten de bunu da birazcık yükseltmem gerekebilir tabii ki. Ama ona da bakmadan önce dediğim gibi birazcık daha ilerletmemiz lazım ki elimizdeki parayla muhtemelen zaten bir tane de sarı her türlü alacağız. Belki sihirli saldırıyı sarı alıp onu bir şekilde yukarı atmaya doğru çalışabilirim. Haberiniz olsun. Şimdilik ben aslında bunları direkt böyle hızlı bir şekilde birleştirsem çok da fazla bir şey olmaz diye düşünüyorum. Çünkü Elimizde çok fazla bir şey yok. Kritik şu anda kullanmayacağız ama kritiği şimdilik alayım. Belki hiçbir şeyi kullanamazsak kritiklerden bir tanesini koymuş oluruz oraya. Bunu tekrar bir yeniledim. Bunu tekrar yeniliyorum. Burada var mıdır başka bir şey yok. Buraya da bakıyorum. Burada da bir şey yok. Bunu tekrar yeniledim, yok. Buna bakalım. Burada da yok. Çık artık. Çık artık. Hadi artık. Ver oğlum güzel bir şey. Neden ısrarla bir şey vermiyorsun kral? Neyse, bu kaç level oldu şu anda? Bu 4 level oldu mu? Bu 4 level olmuş. Bunu bir alalım. Daha sonrasında zaten diğerlerini de yükseltmemiz gerekiyor. Alt seviyede kaldılar. Artık onlar da şöyle bir kendine gelirse, böyle bir toplanabilirse artık tatlı güzel olacaktır diye düşünüyorum. Hatta bunları dediğim gibi abi birazcık daha artık hızlı şekilde birleştirebilirim. Çünkü çok fazla bir şansım olduğunu da düşünmüyorum açıkçası sarılardan falan. Mecbur gideceğiz, o sarılardan alacağız. Ama şu anda bir paramız var. Paramız varken de abi devam edelim. Paramız olmadığı zaman da en kötü ihtimalle bir tane sarıya geçeriz. O şekilde devam ederiz. Şöyle bir devam edeceğim. Bunun bir 5 level falan olsa o zaman belki güzel bir işimize yarayabilir. Ki diğerlerine de level atlattırabiliriz bu sayede. Buna kendim, Allah kahretsin, kendim de tıklasam olmuyormuş abi. Belki bilmiyorum, millet de çoğu şey diyordu hani bu hızlı astrolojiler kanka bir işe yaramıyor, sen ne yapıyorsun falan gibisin. Ne oluyor kanka? Ha, VIP 6 mı yapıyordu bunu ya? Sizin ruhu saldırıda kritik olmuş oluşmaz, saldırı %5 artar. Bu bizim için önemli. Biz kritik oynamayacağız. Kritik oynamayacağımız için abi bu önemliydi. Güzel oldu. Tatlı iyi bir pasifimiz de çıkmış oldu. Şimdi ben bunları tekrardan şöylemesine bir birleştiriyorum. Ama artık bunu daha da fazla birleştirmeyelim. Çünkü çok da fazla birleşince bize sıkıntı yaratabilir. Şimdi geldik, bir kere bunun level alma imkanı var mı? Var. Ama şöyle bir şey yapacağım. Bunu bir kere birleştir. Şunlarla bir birleştir bakayım. Birleştir dersek Ares'in ruhu 3 level oluyor. Ares'in ruhu 3 olsun. Bu işimize yarar. Bunu bir kere bir donatalım. Buraya bir bırakalım. Daha sonrasında abi bak. Defansımız bizim bir kere az. Burası da blok da az. Bu da az. Ama ben bir tık da saldırı da olsun istiyorum açıkçası. Ama diğerlerini de yükseltmek de mantıklı tabii ki. Nasıl yapsak? Mesela şuna bir tane daha vermiş olsak, tamam mı kanka? Birleştir desek. Bu 6'ya doğru gitti. Bize çok bir şey katmamış gibi gözükebilir. Eyvallah, ama emin olun ki bir şeyler kattı. Şimdi ben bunu birleştireceğim. Daha sonrasında diğerlerine artık bir şeyler daha vermemiz gerekiyor. Azrail'in gözü saldırı alanı alınan hasar. Aslında bunu da kullanıyorlar. Ama ben şu anda onu kullanmayacağım. Çünkü diğer levelleri aldığımızda belki kullanılabilir. Bilmiyorum. Ona da bir bakmamız lazım. Evelyn gözü değil miydi ya bu? Bu önceden Evelyn gözüydü.
Ne oldu kral, bunların hepsinin ismi değişmiş ya. Gerçi Wartune'de şey farklı. Ejderha nefesi. Bunu da almamız lazım. Bir kere burayı tekrardan bir birleştir. Bunu bir topla. Şimdi asıl muhabbet şurada geliyor abi. Bir kere ejderha nefesi. Bir kere şunu bir çıkar. Bunu bir kaldır kanka. Bunu hemen bir birleştir diyoruz. Şunları topluyoruz abi. Bunları birleştir. Ejderha nefesi 3 level oldu. %9 hasar düşüyor. Güzel. En azından buradaki pasifi de birazcık daha ilerletmiş olduk. Ama dediğim gibi abi hala ben artık şunu buradan çekip çekmeme arasında kararsızım. Ve çekeceğim abi. Çünkü buradan başka yapacağımız bir şey de yok çok fazla açıkçası. Bunu bir kaldır. Bunu bir birleştir. Hemen şununla kaç level oldu? 5 level oldu. Güzel. Sihirli saldırımızı arttırdı mı? Bence bayağı arttırdı. Güzel. Sarının olması buradan daha iyi. 5621 bizim puanımız var. Milletin burada bilmem kaç kat zibilyon puanı var. O yüzden abi kadere birazcık daha yoğunlaşmamız gerekiyor bizim. Kaderde çok fazla geri kalıyoruz. Bu da bizi SG bakımından da geri atıyor tabii ki. Aynı zamanda abi kaderdeki pasifler de bizler için çok önemli. Ejderha nefesiymiş işte, aslında bu Evil'in gözüymüş bilmem ne falan. Bunlar da bizler açısından çok önemli ama ben onlara da çok fazla dikkat etmiyorum. Onlara siz mutlaka bir tık daha dikkat edin. Bu arada haberiniz olsun. Mesela Ares bir daha geldi. Mesela bunu yükseltmek gerekiyor abi, anladın mı? Yani zaten biz şeyi kullanmıyoruz. Şu an ben de zaten bu 3. Aslında burada bakın ne diyor? Saldırıda kritik oluşmaz, hasarı %15 arttırır diyor. Aslında buna da bir tık daha level vermek, bunu bir tık daha yükseltmek çok daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Bunu bir iptal ettim. Hemen birleştir dedim. Direkt bunu birleştireceğim. %20 oldu değil mi? Aynen %20 oldu. Güzel. 898K gibi bir paramız var şu anda. Şunları da bir toplayayım. Savaş ödülü muhabbeti hep buna atıyor ama artık buraya da bizi atmazsa çok mutlu olacağım gerçekten. Hemen bu tarafa bakalım. Chelsea mi? Hocam Chelsea, o Galatasaray var mı hocam? Kulüpler Dünya Kupası muhabbeti için ha. Tek kişilik arenada birazcık ilerleme kaydedersen diyor. Beden tüket diyor. Bunları al diyor. 20 adet enerji kristali moda birleştir. Moda birleştir. Bunları bunları al diyor. Karpuz dilimi bereketler var. Ha, bu neymiş? Bereket yıldızı. Anladım kral. Bunlar da hatta burada mıdır? Dilek kavanozu bereket yıldızı paketiyle beraber buradaymış. Bizim burada yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok açıkçası. Yani o topa çok fazla girebileceğimiz bir şey yok. Labirent üzerinden birazcık bir şeyleri ilerletebiliriz. Ama dediğim gibi 40 level olup 40 levellik ekipmanları alıp onları epiklemeyi düşündüğüm için şu anda o topa da çok fazla girmiyorum. Şimdi hatta burada 15 tane bizim kutumuz var ama bu ne? Bu açıldığında koruma yükseltme malzemesi. Ha, bu çok daha farklı bir muhabbet. Bu da 40 levelde zaten bize geliyor. Bunun içinden de çok fazla bir şey çıkmıyor açıkçası. Bunların hepsi de peri için. İnşallah elimize yarar. Doğru düzgün bir peri muhabbeti olur da bir işimize yarayabilir yani.
Bunlar da dursun şimdilik kenarda. Onun haricinde abi burada 3 tane moda parçası muhabbetinden var. Bu süre sınırlı etkinlikte. Bunun zaten etkinliği geçti. 91 tane 81 bilmem ne bayağı bir taş var üzerimizde. Yine yok değil. Ayrıyetten level aldık. Level almışken de abi şu akademi bir tık daha hemen bak bunu hiç unutmadan akademiyi hemen bir tık daha serisinden geliştiriyoruz. Neden? Bu bize ekstra hocam SG sağlıyor. Ekstra bize özellikler sağlıyor. Şimdi geldik abi karaktere. Karakterin 10.390 sihirli saldırısı, 5649 defansı, 21k HP'si mevcut. Sihirli defansı da 7k neredeyse. Güzel, kötü değil. Hatta dediğim gibi abi yüzüklerimiz yok. Yüzüklerimiz olmadığı için biz buradaki ekstra taşları da buraya koyamıyoruz. O yüzden birazcık sıkıntımız var. Belki 34k gibi bir SG'ye karakter çıkabilir aslında şu anda ve inanın hani 38 levelde yani 38-39 levellerde bırakıp alan çarı yapma gibi de bir düşüncem var. Yok değil. Ama bir anda ben oradan level alırsam birazcık sıkıntı yaşarım gibime geliyor. O yüzden 40 küsürlere atıp 40 küsürlerde devam etmek bana çok daha mantıklı geliyor. Daha sonrasında sıkıntılı bir şekilde ilerletmek istemiyorum çünkü. Yoksa bayağı bir sıkıntılar yaşatabilir hocam o bize yani. Buraya geldik, hemen bunu da buradan bir yükseltelim serisinden. Burada ekstra yükseltebileceğimiz bir şey var mı? Elimizde şu anda yok. 10 tane ile birlikte. Hocam slot 4 diyor. Açalım burayı. Burayı da hemen bir tane bir şey işleyelim. Kilit açılmadı diyor. Mesela ben direkt burayı açsam soket delici yetersiz. Mesela ben bunu da yükselttim. Sihirli defansımı da ben buradan aldım birazcık. Okey, bunun mantığı da bir tık daha mantıklıymış. Şey değil böyle hani saçma sapan ilerlemiyormuş. Ben bir tık daha hani bundan çekimserdim. Ama mantıklıymış hocam. Problem değil. Bunu da birazcık yükselttik. Onun haricinde bu tarafta başka kullanabileceğimiz bir şey var mı diye bakıyorum. Yok. Altın yol muhabbetini dediğim gibi abi çok fazla denemek istemiyorum. Burayı durmadan yenileyip başka şeyler falan almak mantıklı olabilir. Ama şu anda çok fazla o topa girmek istemiyorum. Dinlenme tapınağından zaten birçok şeyimizi aldık. Aslında bir de şuradan siz söyleyin abi ismini. Birazcık etkinliklerden yani şunlardan falan birazcık ilerletebilirsek aslında iyi olacak. Kılıç ustasından 200 tane al diyordu zaten, gittik aldık. Mesela bizim 0 bilmem kaçtı %2 gibi bir şey veriyor. Aslında bunlar da çok da fazla kötü değil. Yani kötü değilden kastım aslında bizi istediğimiz yerlere her türlü bir şekilde getirecek. Mücevher donat diyor abi. Rastgele bir tane bir şey söküp de takabiliriz yani. 6 levellik taşı söküp geri taktım yani. Aynı şey oldu. Problem değil. Yaycıyı teslim et serisinden hemen yaycını sana teslim edeyim kral. Bu da gitti aradan. Daha sonrasında eşdeğer seviyedeki canavarları öldür. Öldürelim kanka, problem değil. İki defa şuraya serisinden baskın atarım. En azından oradan da taşımı alırım.
Bunu yenilemeyeceğim. Yani onu yapmayacağım. Bir kez astroloji yap diyor. Hemen serisinden yaptık. Bunu da satalım. Paramızı geri alalım. Hemen astrolojiden bunu aldık. Daha sonrasında işte işte. Ben bunların işte hepsini alamıyorum. Yani öyle bir problem var ya. Hepsini alsam var ya mükemmel olacak aslında. Bir gireceğim patır patır hepsini vereceğim ama öyle bir muhabbet yok maalesef ki. Bunların da hepsi zaten eşdeğer seviyedekilerden. Gelsek bir daha bundan kullansak 10 tane öldür diyor. Bir kere baskın atsak buraya o zaman yeterlidir diye düşünüyorum. Onun haricinde şu anda yüzde kaç? %15 küsürlere gelmiş. Aslında güzel de exp almışız oradan. Bir kere daha yeniledim. Bunu da satsak. Sat kanka sat. Sat. Sat onu da hemen serisinden ilerletelim. Bir tane daha açtım. Kılıç ustası diyor. Kılıç ustasını hemen teslim edelim abi. Daha sonrasında bir tane daha açtık. Okey. Ya basit, en azından bu baskın muhabbeti olması sayesinde basit. Onun haricinde bize birazcık daha tabii ki sıkıntı çıkartabilecek bir muhabbet yani bu. Şuraya gelsek şunu kullanalım. Bunu bir bitirelim. Önemli çünkü bu. Hemen şunu şöyle bir yenileyelim. Daha sonrasında bir tane daha kullanalım. 30 tane öldür diyor. Kanka o zaman ben mesela şuraya iki kere baskın atsam olurmuş. Çünkü diğer tarafta daha çok canavar var diye hatırlıyorum. Doğruymuş. Okey, en sondakine bir kere daha baskın atalım. Bu arada bizim de artık şey de bitiyor. Çok fazla kalmadı. Bir kere buraya baskın atacağım. Hemen üzerimde potlarımdan varsa bir tane pot kullanmam gerekiyor. Bir tane potumu kullandım. Hemen şuraya tekrar girdim. İlerledim. Bir kere daha serisinden baskın attım. 16K'da oradan XP'mi aldım. Şu anda %34'e kadar geldi. Aslında level atlatmak basit. Kolay değil. Basit kolay değil diyorum ya. Basit yani, problem yok. Bir anda bir telefona bir şey gelince beynim durdu. Bu hafta da alabileceğimiz var mıymış? Varmış. Kutsal ağacı doldur, çiftlikle peri seferi bilmem ne. Yani bu şekilde ilerlete ilerlete bir şeyler yapılabiliyor. Bir kez bineği aydınlatın. Kanka ben bineğimi nasıl aydınlatayım yani? Aydınlat. Aydınlattım. Vallahi aydınlattım hocam. Ama bu da birazcık sıkıntılı yani, hani o binek aydınlatmalar falan çok fazla alışık olduğum şeyler değil. Bir kez dilek dileyin. Dilek havuzundan bir kere dilek dileyemiyorum kanka maalesef. Çünkü elimde yok, biliyor musun? Keşke elimde olsa. Şimdi tekrardan geldim. Açtım abi. Eşdeğer seviye ay senin abi. Şuraya bir kere baskın attık. Serisinden bir tane şundan kullanacağız. Bir kere daha baskın attık. Tamamdır. Şimdi bu da çıktı. Şimdi karakteri abi gelmiş olduğu yere doğru bir bakalım. Karakterimiz şu anda 37.5'lara doğru falan geldi. Eklere girsek, eklere atsak muhtemelen zaten oradan her türlü karakter level alır. Çünkü burada da ekstra refah var. %80 de ekstra bize XP verecek. Bunu vermesinin sebebi abi çok basit. Altta kaldın, birazcık daha üste çıkmaya çalışıyorsun yani XP sayesinde. Ama bu genellikle alan çarlarının belası oluyor. Yani Zaten çoğu labirentten birçok şeyini dizmiş halletmiş oluyor ama ileriki seviyeler için de birazcık hazırlık yapmak isteyenlerin başı genelde belaya giriyor. Ben Reborn'da mesela oradaki savaşçı çarımı ilerlettiğimde çok önceki zamanlardan bahsediyorum. Yani 13-14 yıllarından falan bahsediyorum. O zamanlarda karakteri ilerletmeye çalışırken abi orada yeraltı labirentine girdiğimde karakter bir anda level almıştı ve 40 küsürlerde olmuştu. O bize bayağı bir sıkıntı çıkartıyor mu? Evet çıkartıyor ama yapacak bir şey yok. 30'luk setleri artık 40'lık setlere evirmeye başlayacağız. Yakın zamanda artık çok fazla bir şey kalmadı. Aynı zamanda da muhtemelen artık perimiz geliyor. Peri geleceği için de bir tık daha ne yapacağız, ne edeceğiz onları da bilmiyorum. Bir de buradaki koruma muhabbeti çok canımı sıkıyor abi. Wartune'de yani normal Legend Online'da da bilmem ne bu koruma muhabbetleri benim hiç sevdiğim muhabbetler değil. Çünkü yok o gitti bir şey oldu, yok gitti bu buna bir şey oldu. İşte bir özellik bastı, oradan başka bir şey daha çıktı kanka. İşte yok buna daldım mı, yok şu oldu mu, bu böyleydi falan filan. Her şeyi hesaba katmaya çalışıyorsun. Artık orada da ben sevmiyorum yani. O kadar fazla olunca da çok fazla hoşuma gitmiyor benim ama yani yine bir şekilde elimizden geldiğince devam edeceğiz. Bakacağız yani hocam. Yapacak fazla da bir şeyimiz yok. 450 beden tüket diyor sana diyor bunlardan vereceğim. Allah razı olsun kanka bayağı bir şey verdin yani hani. Bu neymiş? Atölyede damga ve armada kullanılır. Bu da bizim işimize yaramaz. Belki bunlardan olsa ama bunlar da çok üst düzeyler. Şimdi mesela ben bir gireceğim. Şehre bir gideceğim. Mücadele hemen labirentten. Bu katı bir yenileyeceğim. Anahtarımı kullanacağım. Baskınımı atacağım. 1 milyonla XP'mi aldım. Güzel. Gayet okey. Onun haricinde abi ben mesela buraya bir kere daha baskın atabiliyor muyum? Bağlanan katmanı yeniden başlamak ister misiniz diyor. Yok. Yok kral. O bizi bozar. O bizi bozar. Sıkıntıya düşmeyelim anladın mı? Şu anda o kadar da şey yapmayalım. O katı biz birazcık daha ilerletmeye çalışırız. Problem değil. Ayrıyetten kışlaya geleyim abi. Kışlayı da bir tık daha geliştireyim. Griffin'i de bir tık daha yükseltelim. 40 level olduğumuzda da zaten artık buradaki muhabbetleri de biliyorsunuz. HP vesaire bunların defanslarını yükseltebiliyoruz. O tarafta bizim açımızdan da önemli bir kısım aslında. Çünkü karakterlerin yanında abi ekstra olsun orduyu da bir şekilde bizim geliştirmemiz gerekiyor. Çünkü ne kadar az damage yerlerse ya da ne kadar az canları giderse bizim açımızdan o kadar daha iyi oluyor ve bize vurma ihtimali o kadar da düşüyor. Şimdi taşlarımız falan yerinde aslında, taşlardan yana da çok bir sıkıntımız yok. Şu muhabbet peri savaş sahnesinde bir kazanç daha elde. Ben bunu çok daha farklı bir şey zannediyordum. Hep hayal kırıklığına uğruyorum. Ulan diyorum acaba bu ne falan diye giriyorum ama çok boş bir şey çıkıyor. Neyse millet, 15 tane daha bir büyük altın çantamız var. Bunları da biz bir şekilde yine kullanırız. Birazcık daha astroloji yaparız. Burayı bir tık daha ilerletiriz. Belki abi bilmiyorum, şu anda bir birlik becerilerine de bakalım. Birlik becerileri 9'a kadar çıkmış. Bizim de zaten bunlar 8 şu anda. Zırh ve zeka 8. Geri kalanlar abi 6 şeklinde ilerliyor.
Bunlara da bir tık daha bakarız. Bunları birazcık daha ilerletmemiz gerekiyor tabii ki. Yani sırf şuraya zaten 16 M bir para vermemiz gerekiyor. Onun haricinde abi burayı da bir tık halletmemiz gerekiyor. Çünkü kutsamalardır vesairedir. Bunlar da önemli. Bunu kral. Bu neymiş ya? Bu ne lan? Tık. Tık. Olmadı. Olmadı kanka. Olmadı kanks. Neyse NT Lonca Market'ten de aslında bir tık da şu 40 level taşlardan falan da alabiliriz. Bak haftalık sınır 50'ymiş zaten. Aslında şöyle bir şey yapabiliriz diyeceğim. Hani gitsem oradan alsam 50 olsa olmaz. Peki bir şey söyleyeceğim. Bizde o gözükür mü acaba? 50 tane istiyormuş zaten. Yani oradan alsam direkt 50 olarak çıkıyor ama bunun da benim yine gidip bir şeylerini atmam şart. Anladım kral. Yani ben bir tık daha oradan hani alabilirim kafasındaydım ama o da öyle olmuyormuş maalesef ki. Belki buradan alınabilir mi diye bakıyorum ama burada da yok. Neyse sağlık olsun abi. Ona da yapacak çok fazla bir şey yok. Ayrıyetten de sembol enerjisi de burada varmış. Aslında burada olması da şu bakımdan iyi. Buraya her yeniledikçe aslında yine de size 3-5 3-5 bir şeylerden de veriyormuş. Neyse millet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Birazcık daha sohbet muhabbet üzerine oldu. Çok fazla bir gelişim yapmadık. En azından sizle iyi bir sohbet muhabbet ettiğimi düşünüyorum. Ayrıyetten de unutmayın abi, Playsell üzerinden 5 farklı Wartune Ultra elmasında kullanabileceğiniz Reximblain kodu mevcut. Ben zaten bunu açıklama kısmında da detaylı bir şekilde sizlere anlatacağım. Emin olun abi, güzel, elinden geldiğince Playsell size birazcık daha indirimli şekilde elmaslardan vermeye çalışıyor. Haberiniz olsun. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.